Evet arkadaşlar, Ravza'dayız. Ravza ne demek? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabriyle minberi arasında kalan bu bölge cennetten bir bahçedir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla burada bir kimse namaz kılsa cennet bahçesinde namaz kılmış gibidir. Bakın şu sütun üzerinde Hazreti Ayşe validemizin ismi yazıyor. Hazreti Ayşe validemiz o sütunun dibinde namaz kılarmış. Şu sütunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatağını oraya serer. Genelde orada yatarmış. Hazreti Ayşe validemizin hücresinin açıldığı yer, şu parmağımla gösterdiğim yer buradan açılırmış. Şu sütunun dibinde de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elçileri, diğer devletlerin elçilerini kabul edermiş. Görüyorsunuz ilk mescit zamanındaki mihrabın olduğu yer orası, onu görüyorsunuz. Elhamdülillah burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında, yakınında namaz kılmayı Rabbim bize nasip eyledi. Şu kısım, bakın şu parmağımla gösterdiğim kısım, yani şu kısım, bunun arkasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd namazını kılar. Şurası, şu kısım ise Ashab-ı Suffa'nın olduğu yer arkadaşlar. Yani şu tabela var ya, şurada bir tane şey resim neyse onun olduğu yer Ashab-ı Suffa'nın olduğu yer arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş çıkarken biraz daha göstereceğim. <laughs> Rabbimize şükürler olsun. Rabbim gelmeye de nasip etsin. Rabbim şu cennet bahçesinde olmamız hasebiyle dualarımızı fazlasıyla, fazlı keremiyle kabul eylesin. Ettiğimiz, edemediğimiz duaların hepsini. Tamam. Geliyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kabri şerifi şurada. İlk zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onun yanında Hazreti Ebubekir, onun yanında Hazreti Ömer radıyallahu anh yatıyor. Allah-u Teala şefaatlerine nail eylesin. Bakın burası zaten hep Osmanlı yapısı bulunduğumuz yer. Bu sütunlar hep Osmanlı'dan kalma sütunlardır. İşte minber burası. Bu da yine ecdadımızın yaptığı minberdir. Mihrap orada. Mescid-i Ravza'ya giriş, şu askerin durduğu yer. Benzetiyoruz zaten hep bizim İstanbul'umuzdaki camilerimizin şeylerine de çok benziyor. Sütunlarına da çok benziyor. Ecdadımızın mirasıdır. Her bir kubbede farklı ayet-i kerimelerle süslenmiş durumdadır arkadaşlar. Şimdi şunu göstereyim. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakın şuradan itibaren artık, yani şu sütunun bittiği yerden itibaren artık mescit genişletilmeye başlayınca yapılan yeni yerler orasıdır. Normalde Osmanlı zamanında bu sütuna kadardı mescit. Müslümanlar burada namaz kılıyorlardı. Arka taraflıklar hurmalıklar, evler vardı. Bakın, bakın. Şimdi bak şurada Haddü Mescid-i Nebevi Aleyhisselam yazıyor. Bak şu sütunda yazıyor. Orada yazıyor. Orada yazıyor. Böyle bu sütun hizadan devam ediyor. Bakın şöyle göstereyim size. Bakın her sütun üzerinde şurada sütunun tam dibine geldiğimiz zaman da Sabah namazını hamdolsun şurada kıldık biz. Bakın her sütunda yazıyor. Yani şu hizadan itibaren, yani şu hizadan itibaren, şu hizadan itibaren burası, şu taraf Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanındaki mescidin yeridir. Buradan itibaren artık evler, Hazreti Ebubekir'in evi veyahut da bahçeler başlıyordu. Asıl Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında yapılan mescit ta o kabri şerifinden buraya kadar olan alandır. Babur Rahme'den çıkıyoruz şimdi. Burada normalde o zaman da tabii Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında evler vardı. Babur Rahme'den çıkıyoruz. Şurada bir kutu var, gördünüz mü, kahverengi kutu. Bu kutu Osmanlı saati var. Şimdi oraya geçersem göstereyim inşallah. Bunlar hep Osmanlı zamanında yapılan kapılardır. Üst sütunlar. En son şimdi Osmanlı saatini de göstereyim. Biz Babur Rahme'den çıktık. Babur Rahme'den çıktık. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın evinin olduğu kapı o kapı. Şu kapı da zaten, şu yazılı olan kapı da zaten orası Babü Selam. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i selamlamaya oradan giriyoruz. Sıddık kapısı bu taraf. Şunların üçü Sıddık kapısı. Şimdi Hicret kapısından gireceğiz. Osmanlı saatini de göstermiş olayım. Bakın burası Hicret kapısı. Hicret kapısından giriyoruz şimdi. Zaten birincisi Babur Selam, ikincisi Babur Sıddık, üçüncüsü Babur Rahme. Gel şu an. Hicret kapısından giriyoruz. Osmanlı saatini göstermek için geliyorum size. Bu güneş saatidir bu arada. Şu an saat ikindi namazı sonrası olmasına rağmen. Evet. Gördüğünüz gibi bu Osmanlı'dan kalma saattir. Bakın zaten buradan dışarıdan az önce olduğumuz yerde orası. Orası. Bakın dışarıdan daha da Osmanlı mimarisi olduğu anlaşılıyor. Hazreti Osman'ın, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali'nin, Hazreti Ömer'in, Hasan Hüseyin isimleri yazıyor. Normal şurada da zaten kitabesi var arkadaşlar. Mescid-i Nebevi'den hepinize selam olsun. Selam ve dua ile bizleri de dualarınızda eksik etmeyin.